Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diliyorum. İnşallah hepinizin istediği bir sonuçla neticelenmiştir sınav. Sınavın farmakoloji sorularına genel olarak baktığımızda eski dağılımdan yavaş yavaş uzaklaştığını görüyoruz. Eski dağılımdaki genel farma soruları ağırlığını koruyor ama onun dışında bizim zamanımızdan beri gelen yıllar içerisinde biz hep otonom ve santral sinir sistemi ağırlıklı sınavlara alışmıştık. Giderek bunun azaldığını görüyorduk zaten ama gene otonomu 4 soruda tutmakla birlikte santral sinir sistemi sorusunu 2'ye kadar indirdiler. Peki ağırlığı ne tarafa vermişler? Ağırlığı bu sefer biraz daha kemoterapi artı hormona doğru kaydırmışlar. Yavaş yavaş standarda bindirmeye başladıkları gene bir vitamin sorusu var. Pernisyöz anemi tedavisinin sorusu. Görmüşsünüzdür soruyu da. Dediğim gibi dağılım dengesi giderek daha konulara eşit bir şekilde hale geliyor. Yani eskinin genel farma otonom santral çalışan adamı 13 soru 14 soru yapar. O biraz yavaş yavaş tarihe karışmaya başladı ki çok daha doğru bir şey yapıyorlar. Konulara dengeli dağıtmak aslında çok daha mantıklı bir yaklaşım. Hiç tartışılacak tarafı yok bunun. Bakarsanız sorulara genel olarak kalitesi iyi bir sınav. Yani farma sorusu açısından konuşuyorum tabii, yanlış anlaşılmasın. Genel olarak farma sorularının kalitesi oldukça yüksek. 20 soru içerisinde yani olmasa iyi olurdu diyeceğiniz herhangi bir soru gözükmüyor. Matematik sorusu var. O birazcık sıkıntılı bir soru. Onun dışında kalan zaten 19 soruya biz de referans vereceğiz internet sitemizde ve kitaplarımızda. Ona dair söylenebilecek ekstra bir şey yok. Ama dediğim gibi sınavın kalitesi her geçen gün artıyor ve farma soruları açısından daha kliniksel yaklaşımlar daha ön plana çıkmaya başlıyor. 4 tane hasta üstünden sorulan soru var ki mantıklı sorular. Şöyle olan hastaya ne olacak, böylesine ne olacak? Birazcık kafa karıştırmaya yönelik sorular da var tabii. Yani penisilin tedavisi 85 yaşında olması ekstra bir şey ifade ediyor değil. Sonuçta penisilin atıldığı organ böbrek. Dolayısıyla kaç yaşında olursa olsun dikkat edeceğiniz şey böbrekti gibi. Ama o tür yerlerde de kafa karıştırmaya yönelik çabalar olmuş. Bu her sınavda olacaktı. Burada da olur. Buna dair de bir sıkıntı arz etmiyor. Ama dediğim gibi giderek kalitesi yükselen ve giderek çok daha klinik yaklaşımlı sorularla karşılaşmaya başladık. Bu da bizi aslında çok da mutlu ediyor sınavın kalitesi açısından baktığınızda. Tekrar hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz istediğiniz sonuçlarla bu işi bitirmiş olursunuz. Saygılar. Teşekkür ederim.